Vuskovic ileri doğru oynadı. Hayır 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 hayır. Ya ananı s**. Naypan vur. Gol iki iki. iki iki oldu. iki iki oldu. Refik. Buraya gel Refik. Refik. Naypan. Vur. Gol! Allah'ım gol! Gol! Costa attı. üç iki. Abi çevir. Ver abi sola. Naypan! Yazdı golü Naypan! Maino. Naypan. Gol! Endrick attı! Endrick attı! Arda. Hadi Endrick. Gol! Gol! Endrick! Eman Kospo, Maino, Castillo. Civan Soro, Endrick! Endrick! İki oldu. Golü verdi hakem. Verdi golü. Verdi golü. Endrick iki oldu. Endrick iki oldu. Endrick, Arda Güler. Ters kanada Castillo üç oldu. üç oldu. üç oldu. üç oldu. İşte bu.
Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum, Cimbom Galatasaray, Galatasaray şampiyon, Cimbom Galatasaray, şampiyonum cimbomum.